Hayati Bey'e mi geçsek?
Ay evet.
Evet, Hayati Bey'e geçelim hadi.
Hayati Bey siz ne yaptınız böyle? <laughs> Hayati Bey'i bilirsiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Doktor Hayati Bey hem etrafına toplamış bir takım mutlu insanları, kendisini de mutlu etmiş aynı anda. Hep birlikte bir mutluluk pozu bize vermişler video formunda. Fakat Hayati Bey biraz şişleriniz inseydi bari be adam. <laughs> Böyle bir şey olur mu?
Ya Hayati Bey estetik center falan denmiş. Hayati Bey yani ne yaptınız? Ailecek birbirinize ameliyat yaptınız. Bu ne oluyor? Bu yılın Oscar alan filmidir bu ya. Parazit.
<laughs> Hayati Bey.
Bong Joon-ho'nun yeni filmi midir bu ya?
Hayati.
Resmen Bong Joon-ho'nun yeni filmidir bu.
Ay bir de bana sinema konuşmadan Güney Koreli yönetmen adını doğru telaffuz ediyor ya karşımda.
<laughs> Allah. Buyurun.
Evet, biz hepimiz yüz germe ameliyatı olduk.
Evet, biz hepimiz yüz germe ameliyatı olduk diyor. Kimse tepki veremiyor.
Bartu biz duyabiliyoruz zaten de göremiyoruz. Yani görüyoruz bir şeyler de keşke görmesek gibi.
Neyi göremiyoruz? Ha. <laughs> Bir dakika, gerizekalı Bengi'nin şeyini pinleyeceğim. Bir dakika dur ya. Herkes sağındakini mi ameliyat etti diyemezsin. <laughs>
Gerçekten bu nedir ya böyle?
Neyse bir dakika devam ediyorum.
Hepimiz aynı günlerde olmadık. İkişer gün arayla, işte birer gün arayla olduk. En son herkesin ameliyatını yaptıktan sonra ben kendi yüzümü gençleştirdim.
En son herkesin ameliyatını yaptıktan sonra ben kendi yüzümü gençleştirdim diyor beyefendi. Bu lafı da öyle bir şey koyuyor ki yani 2 kilo da kıyma ver bana oradan filan dermiş gibi kurdu bu cümleyi. Devam edeyim.
Artık ben yani diyecek bir şey
Çünkü dediler ki canım sen niye kendine bir şey yapmıyorsun? Ben de kendi yüzümü gençleştirdim. Ben de onların arasına katıldım. Gördüğünüz gibi 6 kişiyiz. İşte 7 gün alçılarımız, sargılarımız yüzümüzde duruyor. 7. gün bunları çıkaracağız. Şimdi bizim sargılı halimizi, böyle kötü halimizi görüyorsunuz. Belki de diyorsunuz ki bunlar Japonlara benzemiş, Korelilere benzemiş diyorsunuz. İnanıyorum.
Aa, ben biraz önce öyle bir şey Çabi'yi buradan vallahi Çabi de aşağıdan yaldır yaldır Mentos <laughs> reklamı yapıyor.
Helal olsun tabii.
<laughs>
Kamyon çarpmış diyorsunuzdur, tır çarpmış diyorsunuzdur.
Kamyon çarpmış, tır çarpmış mı diyoruz? Beyefendi 6 kişi ameliyatlaşmışsınız, karşımıza geçmişsiniz.
Estağfurullah beyefendi. Beyefendi öncelikle biz de sizin kadar şaşkınız. Biz herhangi bir şey diyebilecek halde değiliz öncelikle.
Kavgadan çıkmış diyorsunuzdur ama bu normal. Biz hiç acımıyor. Mesela benim hiç acımıyor mesela. Arkadaşlar bilmiyorum ama benim hiç acımıyor.
Benimki hiç acımıyor diyor.
Ya bizimki acıyor zaten beyefendi şu an.
<laughs> Bu nasıl bir video? Bu ne ya?
Hiç acımıyor. Değil mi?
Bak bak hepsi aynı anda konuşuyor. Şey gibi gerçekten. <laughs> Sahne gibi ya. Bu muhteşem bir şey.
Ah gerçekten.
Yani şükürler olsun.
Mutluyuz. Güzel hocam.
Aa,
Şükürler olsun.
Her şey çok
aa, ne oluyor? Bir anda Mevlüt'e bağladı. Herkes aynı anda konuşuyor, bir şey oluyor.
Her şey çok güzel, çok mutluyuz diyorlar Bartu.
Yani şükürler olsun.
mutluyuz. Güzel hocam.
Değil mi? Şükürler olsun.
Her şey çok güzel.
Şükür. Biz de çok mutluyuz.
Mükemmel.
Her şey çok güzel diyor biri.
Güzel Mevlüt'ten.
Artık şey olmuş. Abartı yani. Her şey çok güzel. Dünyamız çok güzel. Topraktan çıktık. Kovaya giriyoruz. Mayıs'a kadar bekliyoruz falan gibi.
Biz çok
Biz çok güzelleşeceğiz diyor hanımefendi.
Evet, biz de
Bir temenniyle bitiyor. Hadi inşallah hanımefendi. Kesinlikle zaten çok güzeldiniz.
<laughs> Ya muhteşem bir videoydu bu ya.
Ay yemin ederim çok kötü bir şey koklamış gibi suratımı nasıl atacağım ya yüzümden.
<laughs> Değil mi? Bok koklamış gibi mi oldun?
Öyle demek istemedim de yani bilemedim yani neden böyle oldu.
Yani
Birazcık keşke...
sonraki hallerini de görmemiz lazım. 6 ay sonra hayal
Arkadaşlar biz bu olayın takipçisi olacağız.
peşini bırakmayın.
Bu masaya tekrar bu olayı yatıracağız. Hiç merak etmeyin. Ayrıca Ezgi biraz haklı. O yani <laughs> narkozun etkisiyle kimsenin ne dediğini pek bilmediği bir video gibi geldi bize. İnşallah. İnşallah beyefendinin dediği doğrudur.
Ya gerçekten biz bak harala gürele bir ameliyat yapıldı.
Beyefendinin iddiasıdır zaten.
Ondan sonra da bu hanımefendilere denildi ki üçünüz <laughs> arkamda ayakta durun. Gelin siz ikimiz yanına oturun. Bir de video çekeceğiz mi dediler. Nasıl gelişti yani bu? Öncesinde anlattılar. Ruhiye Hanım önce yüzünüzü gerdireceğim. Buraları şey yapacağım. Ondan <laughs> sonra da sizin bir tane yani anlamadım ben. Mentos.
Ruhiye mi hanım?
Yani ne bileyim ruhsar falan derken o geldi aklıma.